Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlere biraz zor bir numara göstereceğim. Her zamanki gibi basit numaralar göstermeyeceğim. Zor bir numara göstereceğim. Çünkü kanalda hiç böyle şey bir numaraların numara yok yani. Zor bir numara yok kanalda. Azıcık zor bir numara çekmek istedim. Ama zaten bu numara üstünde birazcık çalıştığınız zaman yapabiliyor olacaksınız. Çünkü çok büyük zorlukları yok yani, ufak tefek şeyler. Ama zor bir numara, bir kart hakimiyetinizin olması gerekiyor. Lafı fazla uzatmadan direkt numaraya geçelim. Şimdi öncelikle kartları bir iki kere karıştırayım. Şöyle size göstererek karıştırayım. Şimdi öncelikle desteden bir tane kart açalım. Ya da önce kartı açmadan önce size şunu anlatayım. Bugün <clears throat> size ben klasik bir numarayı kendi yorumumu katarak anlatacağım. O da nasıl olacak şöyle. Şimdi bir tane oyun vardır. Bul kareyi al parayı. Üç tane kart vardır. Kartları karıştırırlar ve kareyi bulmanızı isterler. Bugün ben size onu iki kartlı iki kartlı versiyonunu göstereceğim. Lafı fazla uzatmadan direkt numaraya geçelim. Şimdi öncelikle desteden bir, desteden bir tane kart açalım. Karo. Bu karoyu ben buraya koyuyorum. Daha sonra biraz bekliyorum ve karonun değiştiğini iddia ediyorum. Bakalım değişmiş mi? Değişmemiş. Hiç önemi yok. Ben bu kartı alırım. Kapatır. İkinci kartı açarım. Bu da kupa. Yine as olmasının bir önemi yok. Kupa. Kupayı kapatırım. Daha sonra kupayı alıp karo burada. Karoyu biraz kupanın üstüne sürttüğüm zaman bakalım kupaya ne olmuş. Evet arkadaşlar, değişmiş. Tabii ki de numara bu kadar değil. Elimde de karo vardı. Karoyu da ay, kup, sineği karonun üstünden şöyle bir geçirdiğim zaman kupa da değişmiş. Karo da, karo ile kupa ikisi de değişmiş oluyor. Evet arkadaşlar, numara bu kadardı. Hatta iki kartı da göstereyim. Yani değiştirmedim buradan kart. Numara bu kadardı arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim.
Şimdi öncelikle bu numara benim gördüğüm yerde, hemen bulayım. Kupa ve karo aslar, o ikisi ve sinek ve maça kızı kullanılarak yapılıyor. Bu dört kartla yapı-, yap, görmüştüm ben. Ama ben bu dört ası seçtim. O kanalda gördüğümün aksine dört asla yapmaya karar verdim. Çünkü böyle daha etkileyici oluyor, daha hoş oluyor, daha güzel gözüküyor numara. İşte bu dört kartla yapmaya karar verdim. Şimdi bu numaranın bir ön hazırlığı var. Ön hazırlığı da şu. Desteğin, desteğinde hiçbir sıralama yok ama şu dört kartı önce kupayı, ondan sonra siyah asları, sıra, siyah asların bir sıralamasının bir önemi yok. Böyle direkt koyun. En sonunda da karoyu. Şimdi deste hazır. Bu şekilde numaraya başlayabilirsiniz ama numaraya başladıktan sonra şu riffle shuffle'ı yapmanız gerekiyor. Bunda da nasıl yapacaksınız? Şöyle bir o, o altı yedi kart kala şu şekilde onları en üste atacaksınız ki ilk dört kart değişmesin. Bu arada bu riffle shuffle numaranın başına yapmanız gerekiyor. Çünkü dört as çıkacağı için destenin sıralı olacağını düşünecektir seyirci. Doğru bir düşünce, fakat biz bu düşünceden kaçınmamız lazım. Bu yüzden bu riffle shuffle yapmanız gerekiyor. Hatta şu, bir tane de sahte karıştırma yapın ki iyice kafası karışsın. Ben size gösterirken yapmadım ama siz yapın. Bu sahte karıştırmayı ve riffle shuffle'ın nasıl yapıldığını bilmiyorsanız kanalımda bir videosu var. Önce gidip onu izleyip sonra tekrar buna gelebilirsiniz. Çünkü bu sahte karıştırmayı ve riffle shuffle'ı biliyor olmanız gerekiyor. Yoksa seyirci direkt şey der, sıralama vardı, kartları değiştirdin der, bırakır yani ve ona açıklama da yapamazsınız çünkü bir şey diyemezsiniz o sırada, doğru. Ama kartları karıştırdığınız için ilk dersiniz kartları karıştırdım, nasıl bir sıralama olabilir der, bırakabilirsiniz. O yüzden riffle shuffle ve sahte karıştırmayı biliyor olmanız gerekiyor. Ondan sonra bir iki kere karıştırdıktan sonra numaraya, asıl numaraya başlayın. Verin seyirciye, seyirci de karıştırabilir ama bu çok şansa kaçıyor. Yani şu dört kartı denk, tekrar buraya denk getirme olasılığı çok düşük seyircinin. O yüzden bence vermeyin ama sizin şeyinize kalmış. Siz nasıl isterseniz öyle yapın ama benim fikrim vermeyin. Kendiniz karıştırın, hatta şey de yapabilirsiniz, şunu da yapabilirsiniz. Böyle yaparsınız. Bak deste iç içe girmiş değil mi? Falan deyin. O ilk üstteki kartları dikkate alabilir ama büyük ihtimalle almaz.
Sonra bir kere de şu karıştırmayı yapın. Sahte karıştırmayı. Zaten bütün olay biter. Daha sonra de şeyi anlatın. Bul karayı al parayı. Üç kart anlatın işte onun nasıl yapıldığını. Bu hikayenin şeyi, pardon, bu numaranın hikayesi aslında o. Anlatın nasıl yapıldığını falan. Daha sonra desteden bir kart açın. Bu gerçekten en yüksek kartı açıyorsunuz. Bu sefer yani bir hile hurda yok burada. Karo deyin. Sonra karoyu buraya kapatarak koyun. Daha sonra biraz odaklandığınızı söyleyin. Beklediğinizi söyleyin işte. Bir şeyler söyleyin. Daha sonra bu kartın değiştiğini iddia edin. Sonra seyirci o karta bakarken buradan bir, iki, üç tane kart sayın. Şöyle göstereyim. üç tane kart sayıp serçe parmağınızı koyun. Sonra artık yeter bu kadar beklemek deyin. Kartı açar mısın deyin. O kartı açarken siz de aynı anda şunu, şu üç kartı çevirin. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Direkt şey de yapabilirdik. Ben bekledim, o değişti. Şimdi buradaki kartı gösteriyorum ya da işte öyle basit hemen patır patır yapabilirdik. Ama onun yerine yavaş yavaş yapmayı tercih ettim. Çünkü şurada üç kart var ya, bu kalınlık fark edilmeyecek bir kalınlık değil. Ciddi anlamda kalın oluyor kartlar. Şimdi şöyle göstereyim. Yani arasında bir sürü fark, e, dağlar kadar fark var. O yüzden, o yüzden aynı anda çevirin. Şu an seyirci olmadığı için ben bir bunu yapıyorum, bir onu yapıyorum. O yüzden şey oluyor, sorun oluyor. Ama eğer seyirci olsaydı daha kolay olacak işiniz. Çünkü ikisini aynı anda, ikisini de sizin çevirmenize ihtiyacı olmayacaktı. O bunu çevirirken siz de bunu çevirin. He, tamam deyin o zaman. Bu ne? Kupa. As gelmesinin yine bir önemi yok. Hatta böyle gülün, dalgaya alın. Ha nasıl as denk gelmiş falan deyin. Yani bunun bir tesadüf olduğuna inandırın seyirciyi. Ondan sonra bunu da kapatın ama şu, şu şekilde kapatın. Direkt şöyle tutup kapamayın. Hafif desteği eğin, yani dik duracak şekilde eğin. Sonra şuradan direkt kapatın. O zaman şey olur. üç kartın kalınlığı gözükmez. Ondan sonra şöyle bir yay yapabilirsiniz. Sizin takdirinize kalmış. Bir parmak falan yok diye inandırmak için. Ama yapmasanız da bir sorun değil. Ondan sonra bu kartı göstermeden koyun. Sonra bunu direkt açın. Çünkü bu kartı bunun üstüne koyuyorum. Bu bir şey, zihinsel bir engel oluyor yani. Bunu açabilir hala ama bu üstünde şu şekilde olduğu için açmaz. Yani öyle bir şey yapmaz. O yüzden şöyle bir yapın. Ondan sonra deyin, şimdi bu kart değişti deyin. O seyirci bu karta elini uzatırken siz de şuradan şöyle bir şey yapın.
Şöyle bir ilerletin destenin yarısını. Ay, pardon. Ka- en üstteki kartın yarısını ilerletin. Neden? Çünkü şu ilk kartı değiştireceğiz birazdan. Ben bu numarayı yaparken genelde mavi bir kullanıyorum. Çünkü kırmızı bir de çok iş yapıyor ama mavi bir daha çok kafa karıştırıyor. Tabii elinizde normal bir deste varsa ona da yapabilirsiniz. Hiç sorun değil ama eğer seçeneğiniz varsa ben mavi bi'yi, mavi bir destesini tercih ederim. Daha sonra bu kart elinizde duruyor. O tam çevirir, bakar ve şaşırır. Seyirci şaşırdıktan sonra ilk tepkisi sizin gözlerinize bakmak oluyor. Yani benim bu numarayı yaptığım insanların yüzde doksanı bu şekilde gözümün içine bakmıştır yani ki bakarlar. O yüzden göz teması kurulduğu an siz de şunu yapacaksınız. Şu kartı alta koyup bunu da alacaksınız. Bunu çok şöyle vurdurarak falan yapmayın. Hafif yavaş, çok hafif hızlıca ama çok şey yapın yani böyle. Hızlı ama ses çıkarmadan yapın. Ben bunu az önce şey yapmıştım. Böyle kameranın açısından çıkartarak yaptım. Çünkü burada yapsam direkt görünürdü. O an seyirciye yaparken ki burada yaparken çok farklı. Çünkü burada seyirciye yaparken numaraları şeyde seyircinin odağını başka yerlere de çekebiliyorsunuz ama burada direkt kamera gördüğü için ben böyle elimi çıkartmak zorunda kalıyorum. Bunun artık kusura bakmayın. İşte seyirci bunu çevirdiği an direkt sizin gözünüzün içine bakar şaşırdığı için. Siz de o sırada bunu böyle hemen ufaktan değiştirip şurada tek elle destek kesmeyi yapacaksınız. Ben bunun videosunu kanala çektim. Bu tek elle destek kesmeyi biliyor olmanız lazım. Çünkü eğer bilmiyorsanız öğrenin. Yoksa bu numarayı yapmanız çok şey olacak, tehlikeli olacak. O yüzden bu tek elle destek kesmeyi biliyor olmanız lazım. Şu hareketi biliyor olmanız lazım. Yoksa seyirci bu kartı da açtıktan sonra ilk bakacağı yer şu ilk iki kart. Ve orada da aslar çıkarsa sorun olur. Tabii siz şey yaparsınız. Böyle tutarsınız elinizle. Şöyle de kesebilirsiniz ama bu sefer de neden kestin? Yani her türlü sorun olur. Tek elle destek kesmeyi bilmeniz lazım yani bunu yapmanız için. Bu numara için. Bunun için ben hatta bir gün önceden bu videoyu da çektim. Yani tek elle destek kesme videosunu da çektim. Gidip onu izleyip sonra tekrar gelebilirsiniz. İşte kartları değiştirdikten sonra bunu üstüne koyarsınız. Ya da sizin sunumunuza kalmış artık, ne yaparsanız yaparsınız. Bu da değişir. Seyirci ilk kartı görür farklı olduğunu ve numara biter.
Evet arkadaşlar, bu numara bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz uzun bir video oldu. Çünkü zor bir numara. Ve bilmeniz gereken şeyler var. Mesela ben çoğu numarada şu riffle shuffle'ı bilmeseniz de olur derim. Ama bu numarada bilmeniz gerekiyor. Çünkü şey, destede sıralama olduğu çok belli. O yüzden şunu bilmeniz gerekiyor. Sonra bir tane, en azından bir tane sahte karıştırma biliyor olmanız gerekiyor. Ki onun da videosu var kanalda. Onu da izleyebilirsiniz. Ondan sonra şu tekere deste kesmeyi de biliyor olmanız lazım. Yani bir sürü bilmeniz gereken teknik var. O yüzden uzun bir video oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.